Tayland'a gelmiş bulunmaktayım. Şimdi bagajımı alacağım. Sanırım şu benim bagajım, emin değilim gibi de bir yandan ama. Evet, benim değilmiş. Evet, bu benim. Çıkış böyle. Şurada taksici dayılar var ve yani seni almak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Beni de bu teyze aldı. Bir götürecek otelime herhalde. Çok anlamadım ne dediğini ama bir şeyler yaptı. Yani şimdiye kadar Phuket iyi gibi. Ama hava çok sıcak yani. Bayağı sıcak. Ve ortam böyle gibi şu an sanırım. Bu teyze hiç güven vermiyor. Sıfır güven veriyor yani. Göreceğiz. İşte bu abi beni aldı götürüyor. Garip olan şey bu bir servis ve ben tek başımayım. Hemen kendime dönüyorum. Ben böyle bir şey ve tek başıma beni götürüyor. Oh! <laughs> Oh! It's like pavyon. It's like Turkish pavyon. <laughs> Otele geldim ama erken check-in falan oldu. Yani çok erken geldim. Dolayısıyla onlar dedi ki yani 1-2 saat takıl öyle alalım. O da dolu yani şu an falan. Okey dedim ben de. Bu da böyle şey videosu gibi oldu. Tayland'da yürüyorum. Phuket'te yürüyorum videosu. Ya şu telefon direklerinin mükemmelliğine bak. O kadar karmaşık ki. Kablolar. Buradan sevine tavuk mavuk bir şeyler var. Çok da pis şeyler yoktu zaten. Şimdi ben bu 7-Eleven'a gideceğim ama bu 7-Eleven da çok kötü gözüküyor yani. Bunda sim kart vardır inşallah. Hi. Şu ana kadar buradaki ilk izlenimim şu. Ya hiçbir şey güven vermiyor <laughs> yani. Hani hiçbir şeyi evet yaptım oldu diye demiyorsun ve her şeyi böyle 20 kere check etmen gerekiyor. Mesela sim kartı ben su damlıyor artık ya. Sim kartı havalimanından çıkartacaktım. Havalimanında sistem gitti. Çocuk da bana dedi ki herhangi bir 7-Eleven'a git. Aynısı var dedi. Ya şuradan bir tane adam bağırıyor bana, bak gözüküyor mu bilmiyorum. Hey, hi, say hi. <laughs> Adam ya burada insanlar yolda yürüyen insanları çeviriyor. Hele benim gibi ampul gibi turistim diye bağırıyorsanız. Şu an bir ampulüm. Sırtımda çantam, bel çantam. Yani gelin beni dolandırın diye bağırıyorum. Onlar da kaçırmak istemiyor. Yolun karşısından atlıyor artık. Gel Oğuzhan sen benim dayağımı yememişsin ya, sen bir gel. Şimdi teyzenin mekana geldim. Teyzenin mekanında bir sürü bir şey var. Şöyle bakalım. Şimdi bunlardan seç. Aa, şurada da bunlar varmış. Şimdi bunlardan seçip bir şey söyleyeceğim ve o sırada sim kartımı yapacağım. Fiyatlar ucuz mu pahalı mı onu da anlamadım. Mesela 100 baht 3 dolar falan. Burada da ortalama bir kahvesiyle kahvaltı 150-170 baht falan diyor. O da kaç para yapıyor? İşte 5 dolar falan yapıyor herhalde. Yani 100 lira falan yapıyor.
So I will have one this with chicken, no sausage, no, no pork.
No pork. Okay ค่ะ
And then
This one, you got coffee.
with coffee, yeah.
You want with coffee, hot tea, mango juice, orange juice, hot coffee.
Hot coffee. Hot coffee will be fine. Hot coffee.
Okay ค่ะ
Oh, can I get mango juice?
No coffee, but mango juice is okay.
Okay, I'll get mango juice.
No coffee, huh?
No coffee, yeah.
Mango juice with
Yemeğimiz geldi. Teyzem böyle güzel güzel şeyler yapmış. Tavuklu, patatesli, yumurta bir şeyler. Bu da kızarmış ekmek. Mango suyumuz. Bunların hepsi 150 baht falan herhalde ya da 170 de olabilir. İkisinden birini ödeyince göreceğim. Ama bu güzele benziyor. Böyle çok kötü de kokmuyor. Şimdi bunu deneyeceğiz. Normal patates. Fena değil. Bir oda turu yapalım. Oksijenli oda turu. Böyle girişte hemen bir R diye böyle bir şey var. Zaten kasa falan her yerde okey. Bunun içinde de şeyler var. Askılıklar falan. Böyle güzel bir aynalık alan yapmışlar. Çalışma masası, şurada buzdolabı falan var. Yatak rahat, tatlı. Yani ben çok yorgundum, o yüzden rahat gelmiş de olabilir de. Normal yatak işte. Duvarda böyle salakça şeyler var çünkü buranın ismi themarinahotel. Ama hiç alakası yok. Marina ile saçma bir yerde zaten. Neyse. Burada işte bir şeyler bir şeyler. Televizyon. <laughs> Televizyon. Neyse. Benim odam 8. katta. Zaten 8 katlı oda var. 9. katta şey var. Gym, işte fitness gibi bir şey var. En üstte de rooftop var. Böyle güzel bir oda verdiler bana. Bilmiyorum neden. Manzarası falan tatlı. Böyle bir manzarası var. Balkonunda. Şurada karşıda bisiklet kiralayan dayılar var. Şurada oturuyorlar ya. Bunlar turist. Turist dolandırma team. Bunlar bisikleti kiralıyorsun buradan. Şu otelin önüne koyuyorsun. Otelin önündeki bisiklet, motosikletlerin hepsi ya oradan kiralamadır ya az ileride bir tane daha var, oradan kiralamadır. Bunlar hep kiralık. Burada kalan turistlerin motorları. Genelde burada motor çok kullanılıyor. Bak buradan ne kadar çok motor geçiyor. Trafik tersten aktığı için ben bir tık tırstım ve yani çok şey yapmadım ama adaya falan gidersem kiralayabilirim.
Sadece ters bakmak değil, motosiklet de yeterince korkutucu bence. Şöyle şurada bir bitmemiş betonarme bir inşaatımız mevcut. Şurada da bir otel varmış. O da güzele benziyor. Neyse, şurası zaten hemen deniz. Patong Beach. Onun hemen az şeyi de gerisi de buranın en ünlü caddesi Bangla Road falan diye geçiyor. Çok kalabalık oluyor. Akşam uğrayacağım bir. Şuralarda bak, ormanın içinde çok güzel yerler var ama hani onlar ne bilmiyorum. Otel desen otel değil. Ev gibi de değil. Neyse balkonumuzdan bu kadar. Bir de tuvaleti gösterdim zaten. O da bu kadar. Bu dışarısı inanılmaz nemli. Yani balkona çıktığım an terliyorum. Odada klima açık ama yani balkonu kafanı uzattığın an iptalsin. Tuvalete bakalım. Tuvalet dağınık çünkü yıkandı falan. Neyse. Tuvaletimiz böyle. İşte falan. Duşu böyle. Buradan arkaya görüyorsun. Camdan odayı. Çok şov. Gereksiz. Mahremiyet sıfır. Şimdi rooftop'a çıkıyoruz. Bir şeyler koymuşlar yine. Kendim şey gibi hissettim. İsmi Sibel olmayan ama Sibel gibi olan kız var ya. Hey. Buradan geldik. Şu uçtan başlayayım. Şurada Skyline Bar gibi bir şey var anladığım kadarıyla, restoran. Pizza 220 bahtmış. Margaritalı. Seafood'lu falan 280-300 baht desek 9 dolar falan. İnsanlar çekiyorum, umarım beni ayıplamazlar. Dayı yatmış burada. Şurada barmen abi. Bana tip tip bakıyorlar ama çok da umurumda değil. Nasıl olsa hiçbir Türkçe bilmiyor. Aklıma Arda Pazar'ın <laughs> Malezya'daki Infinity Pool macerası geldi. Koyarım arkaya. Böyle bir otelin döndüğü U yaptığı yerde böyle bir şey var. Dayılar yine bana bak ya. Who cares?
Tekrar odama geldim. Sanırım dışarı çıkıp bir şeyler yiyeceğim çünkü açım. Karanlıkta olsan. Bu video da böyle biter. Bye. Video normalde oda turu falan, otel turu falan bitecekti ama şöyle bir dışarıya çıktım. Akşam. Bunu da çekeyim böyle bitireyim dedim. Burayı daha muhtemelen çekerim ama burası Tayland'ın, Phuket'in pardon, en ünlü caddesi Bangla Road. Çok fazla ses var, o yüzden şey yapamıyorum. İnanılmaz kalabalık. Bir de şu an off sezon, yani şu an aslında tatil sezonunda değiliz burada, yağmur sezonu. Ama inanılmaz kalabalık ve saat daha yani akşam 8 falan. 8 bile değil yani. Öyle bayağı kalabalık. Bir 7-Eleven bulup bir şeyler alıp otele geçeceğim. Çünkü acıktım ve yiyecek bir şey yok şu an. Aslında yiyecek yerler var da benim canım hiç istemiyor ya, bilmiyorum. Ama burada hep şey insanlar var. Amerikalı, Kanadalı falan. Malı mülkü satmış buraya gelmiş yemeğe.
Baby, it's begging.